Arkadaşlar merhaba, sizinle beraber bugün GTA San Andreas videosu çekeceğiz. Hemen şöyle gidelim diyecektim, direğe çarptık. Mevlana. Hadi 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 Muhammed abi. Oba. Uy uy uy. Arkadaşlar böyle daha çok böyle oyun videosu gelsin mi? Ve oyun videosu demişken bu benim ilk oyun videom. Arkadaşlar abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Şu an 22 aboneyiz. Onu Allah nasip ederse inşallah 1 milyona falan getireceğiz. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar hem ilk şey demişken ben böyle GTA San Andreas mi çekelim yoksa Minecraft mı çekelim? Hangisi? Yorumlarda bekliyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Uy, <laughs> uçtuk. Arkadaşlar benim videom biraz kısa olacak. Ama 5 dakika falan. Oy ya. Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? İşte şöyle. Sanırsın genç. Abi bastı. Arkadaşlar ya videom 3 dakika olacak ya da 5 dakika olacak. Ama biraz kısa ama ya 3 dakika olacak ya 5 dakika olacak. Aa, kaç. Kaç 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 kaç. Oh gitti yıldız be. Arkadaşlar ne diyorum en son? Hem videom ya 3 dakika olur ya 5 dakika olur. Bunu gitgide 6, 10, 12 falan yaparız inşallah.
Bas bas bas. Woohoo! Arkadaşlar, benim 3 tane evim var. Bir ilk baştaki evimiz var. Bir de şey ev var. Burada dağda evimiz var. Gidelim bakalım dağdaki eve. Dağdaki eve. Arkadaşlar, biraz hastayım. Ama her mesela şöyle diyeyim. Bugün mesela video çektim ya. Ya yarın çekeceğim ya da yarından sonraki gün çekeceğim. Öyle bir şey yapacağız. Yani video günleri çarşambadan perşembeye ya da çarşambadan cumaya öyle yapacağız. Bakalım. Ne yazıyor? Motor yazıyor. Vay. Toslalık. Kaç toslalık. Kaç toslalık. Oy. Oo. Uy, uy. Motor gitme, motor gitme. Motor ölme işte inşallah. Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya. Ben niye ezildim? Oo, hemen Hesoyam yazalım bari. Abi bir şey, abi dur bakayım. Uy, yanacak lan. Yanacak. He, so, ya. Oh. Oh. Evo. Arkadaşlar, biraz şey olacak ama kısa geldi size ama videomuz bitti. Buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorumlarda beklerim daha böyle güzel videolar gelsin mi diye. Evet yazarsanız gelecek.
Şöyle bir tanesi patlatayım, içimde kaldı. Patla. Pompayı bir. Başka bir şey vardı. Şey var mı şey? Erken pompayı. Pompaya sık. Sık sık sık. Sık sık. Sık. Gel gel gel. Hoppa. Gel hoppa. Kanki hadi. Tekerlek gitti. Ben tekerlekçiyim. Tekerlekçi. Arkadaşlar video çok uzun olmuş. Bir şey yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.